Şimdi e, ikinci soru sen şeydi. Abdest aldı, alıyorum, ağlıyorum dedin sen.
He he he. İkinci sorum oydu hocam.
Heh, onu, onu unuttun. E, ağ, ağlamanın abdestine zararı yok.
<laughs> Onu unut.
Ağlamanın abdestine zararı yok. Abdestin geçerlidir. E, abdest tazelemen gerekmiyor. Üçüncü soru, sen mi para verdin adamı bulamadın? O mu sana verdi bulamadın?
Ben verdim, benden aldı para. İş yerinde birlikte çalışıyorduk. İhtiyacım var dedi. Aldı öyle. Ondan sonra parayı ödemedi geri. Kayboldu gitti.
E, sahtekarlık yapmış. Sahtekarların, e, kul hakkına tecavüz edenlerin de ahirette yeri yok. Yeri yok derken ne demek? Yani hesabını Allah görecek. Defteri açacak. Diyecek gel bakalım. Sen bu kadının parasını aldın. Borcunu borçlu diye aldın. Sonra bu kadına vermedin. Gel bakalım bunun karşılığını, bedelini bana öde. Allah seni gösterecek. Diyecek ki ona, o kula, yani senin paranı alana diyecek ki git bununla helalleş bakalım diyecek. O da seninle helalleşemeyecek. Çünkü e, ahirette para pul çalışmayacak. Ahirette amel çalışacak. Amel ve iman söz konusu. Senin de hakkını ödeyemediği için e, büyük bir günahla, büyük bir zulümle ahiret huzuruna gitmiş olacak. Allah'ın huzuruna gitmiş olacak.